Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiqlal T V Haber Bültenimize hoş geldiniz. Programımızda Doğu Türkistan'daki gelişmeler ve dünya gündemindeki Doğu Türkistan'la ilgili konuları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Bengallı YouTuber Çin propagandasını çürüttü. Bengallı bir YouTuber, Çin'in Doğu Türkistan hakkındaki uluslararası topluma yönelik sürdürdüğü yalancı propagandasının kandırmacadan başka bir şey olmadığını ortaya çıkardı. İslami Hayat Programı adlı YouTube kanalını yöneten Bengallı bir YouTuber, geçtiğimiz günlerde Ürümçi'deki uluslararası pazarı ziyaret ederek konuyla ilgili kısa bir video hazırladı. Uygur Müslümanları neden selama karşılık vermek istemiyor başlıklı videoda ziyaret sırasında merkezi şehir Ürümçi'nin en işlek caddelerinde ve sokaklarında, dükkanlarda esnaflar ve de karşılaştığı Uygurlara Esselamu Aleyküm şeklinde selam verdiği ve kimsenin selamına ve aleyküm esselam karşılığını vermediği görülüyor. Yabancı YouTuber bu ziyaret aracılığıyla Doğu Türkistan'da İslam'ın ve Müslümanların bastırıldığını, her türlü ibadetin yasaklandığını, İslam'ın en basit göstergelerinden olan Allah'ın selamına bile kimselerin karşılık vermekten çekindiğini, hatta Uygurların hayatından İslam ve Müslümanlığa yönelik en ufak bir emareye rastlanmadığını ifade ederek Çin'in Uygur Müslümanları üzerindeki baskısını ve yarattığı korku iklimini bir kez daha gözler önüne seriyor. Yabancı YouTuber, Ürümçi'nin en kalabalık yerlerinden Uygurların yoğun olarak yaşadığı Dönkörük semtinde yer alan uluslararası pazarı ziyaret etti. Bu esnada cadde boyunca karşılaştığı herkese selam veriyor. İçlerinden sadece bir iki kişi ve aleykümselam cevabını tedirgin tavırlar sergileyerek verse de Uygurların yoğun yaşadığı rayondaki Müslümanların kamera karşısında yanıt vermekten çekindiği, sadece merhaba, iyi yanıtıyla yetindiğine şaşkınlık içerisinde tanık oluyor. YouTuber bir şeylerin ters gittiğini, herkesin korku ve panik içerisinde anormal davranış sergilemesinden dolayı şaşkınlık yaşadığını ifade ediyor.
Müslüman?
Müslüman.
Elhamdülillah Müslüman. If I say Assalamu alaikum ve rahmetullah ve berekatuhu. Eh?
হ্যাঁ, এটা এটা বলা যাবে না, আসসালামু আলাইকুম বলা যাবে না। ও রে, ও বলছে না, একদম বলা যাবে না, কোনো আওয়াজ দেওয়া যাবে না। ওকে, একদম বলা যাবে না। আমাকে বললো যে এখান থেকে বের হয়ে যেতে, কোনোভাবেই বলা যাবে না। ওকে, রহমত রহমত রহমত, thank. সালাম আলাইকুম। মাথা নাড়ছে কিন্তু সে কখনো কোনোভাবে। হ্যালো, আসসালামু আলাইকুম, সালাম আলাইকুম। সে বুঝতেও ঠাঁই দাঁড়িয়ে আছে এইভাবে। Please, are you Uyghur?
Uygur.
আসসালামু আলাইকুম।
Yaxshi.
না, দেখলেন, I say আসসালামু আলাইকুম। না, সে উত্তর দেবে না, না উত্তর দেবে না সে।
Video kaydında Bengallı YouTuber bir restorana geliyor ve Uygur bir şefin adını soruyor. Daha sonra Müslüman mısın diye soruyor. Soru karşısında biraz endişeli olduğu net bir şekilde fark edilen Uygur usta alçak bir sesle evet ben bir Müslüman yanıtını veriyor. Sonra YouTuber Uygur ustaya Esselamu Aleyküm diye selam verince Uygur şefin rengi ruhu aniden değişiyor ve kasadaki muhtemelen işletme sahibi olacak Uygur hanımefendi, Uygur hanımefendi yüz ifadeleriyle cevap vermemesi gerektiği konusunda işaret veriyor. Bunun üzerine Uygur şef YouTuber'in selamına gülerek iyi çok iyi yanıtını veriyor ve masadan uzaklaşıyor. Nitekim daha önce de Çin'in Doğu Türkistan'da Müslümanlara karşı yürüttüğü baskı ve zulüm kapsamında Esselamu Aleyküm selamını yasakladığı Çin'in resmi belgeleri ve tanıkların ifadeleriyle doğrulanmıştı. Yıllar öncesine kadar Uygur Türkçesiyle yayın yapan yerel televizyon kanallarında, radyo programlarında dahi Uygur spikerler programına Esselamu Aleyküm diyerek başlarken son yıllarda bütün sosyal hayatta ve dijital platformlar dahil bu baskının bariz örneklerinden biri olarak Müslümanların selamı yerine merhaba denmesi zorunlu kılınmıştı.
Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Odam va tabiat programmamizni ko'rishinglarni qarshi olamiz. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, yaxshimisizlar? Odam va tabiat programmamizni ko'rishinglarni qarshi olamiz.
Microsoft, Çin'deki çalışanlarından ülkeyi terk etmelerini talep etti. Microsoft, A B D-Çin arasında artan gerilimin ardından Çin'deki yüzlerce çalışanından ülkeden ayrılmasını talep etti.
Bu çalışanların A B D, Avustralya, Yeni Zelanda gibi ülkelere isteğe bağlı olarak transfer edilebileceği ifade edildi. Çin ve A B D arasındaki ilişkiler teknoloji tarafından son zamanlarda iyice kızışmış durumda. Washington ordusunu güçlendirmek amacıyla kullanabilecekleri gerekçesiyle Çin'in yapay zeka uygulamalarında kullanılan gelişmiş çiplere erişimini sınırlamaya çalışıyor. Ayrıca yakın zamanda Biden yönetimi elektrikli araç bataryaları, çipler ve tıbbi ürünler de dahil olmak üzere Çin'den yapılan ithalatlara ek vergiler getiriyor. Apple'den Microsoft'a kadar birçok teknoloji devinin Çin'de faaliyetlerini sürdürdüğü biliniyor. Bu yüzden de Çin-A B D arasında yaşanan gerilimler haliyle bu şirketler üzerinde de baskı oluşturuyor. Şimdi ise Microsoft'tan bu konuda bir hamle geldi. Çin'deki yüzlerce çalışana ülke dışına çıkma fırsatı sunuldu. Microsoft, Çin'deki bazı çalışanlarının ülkeden ayrılarak başka yere ayrılmasını talep etti. İlk olarak Wall Street Journal tarafından bildirilen bu talebin makine öğrenimi ve bulutla alakalı diğer bölümlerden yedi yüz ile sekiz yüz civarında çalışanı etkilediği aktarıldı. Taşınma kararının isteğe bağlı olacağı da gelen bilgiler arasında yer aldı. Teknoloji devinden bir sözcü çalışanların transferiyle ilgili şirket içinde fırsatlar sağlamak, küresel işlerimizi yönet küresel işlerimizi yönetmemizin bir parçasıdır. Bu sürecin bir parçası olarak çalışanların bir kısmına isteğe bağlı olarak transfer edilme fırsatı sunduk, dedi. Ayrıca Çin'e olan bağlılığını sürdürdüğünü ve yaşanılan geri ve yaşanan gerilimin ülkedeki operasyonlarını etkilemesine izin vermeyeceğini de ekledi. Wall Street Journal'ın kaynaklarına göre transfer fırsatı sunulan çalışanların büyük çoğunluğu Çinli mühendislerden oluşuyor. Şirket bu kişilere hafta başında A B D, İrlanda, Avustralya ve Yeni Zelanda'ya transfer edilebileceklerini iletmişti. Kaç kişinin teklifi kabul ettiği konusunda henüz bir bilgi bulunmuyor.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.